Merhaba kardeşim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinize delirtme büyüsü yapıldıysa bunu bozmak için bir işlem anlatıyorum. Bu işlem sizin üzerinize size zarar vermek için yapılmış olan bir işlemi bozmak için yapılır. Şimdi aşağıda isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Onlara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bunu yazdıktan sonra telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde rahatlamanızı hissedeceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından da bizlere ulaşabilirler. Bize ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz yıldızname bakımını da yapabiliriz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmek. Instagram kanalında Ercüment Hocam Instagram kanalından bizi takip ediyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sevdiğiniz biri sizden uzaklaştıysa yakınlaşması için bir işlem anlatacağım. Bu işlem yazıldığında sevmedi, sevdiğiniz kişi size sevgiyle ve aşkla geri gelecektir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde buraya da karşı tarafın bilgilerini yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişi size sevgi ve aşkla gelecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün arkadaşlarım. Ve ayrıntılı bilgi almak için tek yapmanız gereken bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Oradan herkese ücretsiz yıldızname bakıyorum ve belki farklı sorunlar çıkabiliyor. Onun için net bilgi veriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz.